Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Üç çılgın adam olarak biz İran'a gidiyoruz. Birkaç gün önce İstanbul'dan yola çıktık. Erzurum'da bakımlarımızı yaptırdık. Şu anda Van yolu üzerindeyiz. Ciddi planlamayla günlerdir uğraştığımız bir seyahat organize ettik. Üç kişi anca müsait oldu. Yaklaşık iki hafta sürecek bu seyahat. Erzurum'a geldik. Ergüler yüzde bakımlar yapıldı. Rodaj bakımlarımız yapıldı G S'lerin. Bir de R T var Koray'ın. Bu üç motor buradan hareketle ya Van'dan gireriz ya Ağrı'dan gireriz.
Van.
Ama Van ağırlık basıyor sanki.
E, şu an devam ettiğimiz rota Van.
Van'a gidiyor.
Van üzeri, evet.
Van üzerinden Kapıkule'ydi bildiğim kadarıyla. Oradan içeriye girildikten sonra ilk durağımız Tebriz olacak. Tebriz'de konaklarız bir gece. Sonrasında Tahran'a gidiyoruz. Tahran'da Zeki abilerle buluşacağız. Sonrasında Zeki abileri Afganistan'a uğurlayıp biz de Bender Abbas tarafına, yani sahile doğru, Basra Körfezi'ne doğru sürüşe başlayacağız. Hedefimizde işte Persepolis'i görmek var, İsfahan'ı görmek var, Şiraz'ı görmek var. En son Bender Abbas ve Basra Körfezi'ni görüp Hakkari'den tekrar ülkeye giriş yapacağız. Ee, ana rotamız bu şekilde, yaklaşık sekiz bin kilometre falan olacak totalde. Yani buraya gelişimiz de dahil. Valla üç motor da yeni bakımlı. Hani bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Seyahate hazırlanırken böyle çok istişare ettik. Hem Koray'la hem Mustafa'yla. Yani yanımıza neler almalıyız, işte hazırlığı nasıl yapalım. Elimizden geldiğince de doğru yaptığımızı düşünüyorum. Bir tek haritaları daha indirmedik. Hani çevrim dışı haritalar. Sen indirdin mi?
Ben indirdim, evet.
İyi var. En azından aramızdan bir kişi hazırlıklı.
En kötü kaybolmayız yani.
<laughs> Önceki gün bayağı bir motorlarla ilgili işte sis farları takıldı, koruma demirleri takıldı, bir sürü böyle aksesuarlar falan. Yola çıkıyoruz. Önümüzde tabii İstanbul'dan Erzurum'a ulaşmak için bin iki yüz yetmiş kilometre yol yapmak gerekiyor arkadaşlar bir günde. Ve hakikaten ikimiz de bayağı bir Iron Butt sayılabiliriz <laughs> bence artık. Çok ciddi yol yaptık. bin iki yüz yetmiş kilometre yaptık bir günde.
Evet.
Çok yorucuydu. bin iki yüzlerde de Antalya'dan Koray geldi.
Ben yaptım. Antalya'dan yaptım, evet.
Ama tabii senin motorun bize göre daha konforlu bir motor Koray.
Evet, touring olduğu için daha rahatım.
Aynen abi. Sen daha bir keyifli bir adamsın bu konuda.
Fena değil, evet, idare eder.
Daha şey gelmişsindir.
Güzeldi.
Konforlu gelmişsin.
Evet, gayet güzel bir yoldu.
Ya
Bu rotayı tavsiye ederim çünkü hakikaten hem asfalt kalitesi çok güzel.
en sevdiğin yolu soracağım.
Erzincan Erzurum arası.
Hı.
on numara yol.
Gece bana şey demiştin, hani yol, asfalt kalitesi mükemmel. Umarım keyif alırsınız. Biz karanlığa kaldık tabii, öyle yapamadık.
Yani bu yoldan bir daha geçmek lazım ama. Yani hakikaten gündüz gözüyle.
Ben, İnşallah Allah nasip etsin.
Evet.
Ee, çok güzel vadiler var. Yani şöyle arkamız görüyorsunuz diye tahmin ediyorum.
Evet.
Mükemmel görünüyor. Yoldan da çekimleri üzerine ilave edelim diye düşünüyorum. Valla dün akşam işte biz cağ kebabını <laughs> kaçırmışız.
Biraz fazla kaçırdık. Sanki biraz fazla kaçırdık.
<laughs> Ay öyle oldu, biraz fazla kaçtı.
Erzurum'a gelip de cağ kebabı yemeden gitmek de olmazdı.
Yani gerçekten güzel bir yermiş yani, yemek de güzeldi. Koray dedi ki on şiş yedim falan ama ben abarttığını düşünüyorum yani, yememişti.
Yok, yedim yani. <laughs> Yalan.
Gerçekten on tane mi yedin?
Erzurum'da cağ kebabı yenir dediler. Yedik abi.
Abi biz dört tane yiyebildik <laughs> yani maksimum.
Ama güzeldi yani. <laughs> Ne yapalım?
Üstüne iki geldi, bunu nasıl bitireceğiz diyoruz falan.
Sağ olsun motorcuymuş sahibi de. E, bayağı ilgilendi.
Ha.
Kalacak yerimizi de o ayarladı.
Tabii fiyat performans konusunda da çok başarılı.
Güzeldi. Evet.
Hesap Mustafa ödedi. Mustafa kaç liraydı acaba?
Ya hakikaten yani on iki tane şiş yedik. İçtiklerimiz, çayımız, çorbamız vesaire. Yani bin T L hesap geldi.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Ben bir yanlışlık var dedim herhalde ama hakikaten de abi dedi
Burası böyle.
İstanbul'daysak üç bin lira kitlerlerdi rahat yani.
yetmiş lira dedi. Bir şiş yetmiş lira dedi ve gerçekten çok güzel.
Yani
Eti kaliteli.
Tabii tabii çok.
İstediğiniz pişkinlik ayarında getiriyor. Çok pişmiş istiyorsanız çok pişmiş, az pişmiş istiyorsanız az pişmiş geliyor yani.
Efsane.
sınırsız çay.
Çok güzeldi.
Tabii tabii
Çok güzeldi.
<laughs> Sınırsız kaçak
çay da sınırsız hakikaten.
Evet, evet.
da.
Evet.
Şimdi bu gece Van'da kalacağız.
Çaylar kaçak.
Van'da da bir Van kahvaltısı. Hani yörenin, her yörenin nesi meşhursa onu yiyelim abi <laughs> diye.
Evet. Nerede ne varsa. Evet.
Tabii tabii. Şimdi Van'a doğru gidiyoruz. Doktor Fatih kardeşimiz bizi bekliyor. O karşılayacak. Bir otelde de yer ayırmış bizim üçümüze de. Erzurum'la Van arasındaki yoldayız. Şimdi buradan Van'a kadarki kısma sürdüğümüz noktalardan size görüntüler koyalım. Sonrasında Van'da devam ederiz. Haydi gidelim yola.
Hadi yolda.
Bir tane otel bulduk. Saat gece on gibi falan. Şehrin de kalbinde açıkça söylemek gerekirse motorlarımızı şöyle park ettik. Şimdi görün istiyorum size mekanı. Böyle çiçekli böcekli, çok özenilmiş. Böyle de çok yakışıklı bir şefi var. Merhabalar ustam. Her şey yolunda mı?
Hamdolsun iyiyiz. Bekleriz kimse. Misafirimiz olsun. Buyursun.
Allah razı olsun. Şimdi kahvaltı menüsünü göstereceğim. Bakalım nasılmış.
Hadi bakalım.
<laughs> Afiyet olsun şekerim. Şöyle bir durum var. Kahvaltı seçeneklerini size göstermek istiyorum şöyle kısaca. Biz bu arada gecesi bin iki yüz T L'ye kalıyoruz. Kahvaltı dahil. Neler var kahvaltıda? Şöyle beraber bir gezip bakalım. Omlet kahvaltıya dahil mi ayrıca söylediğimiz? Ekstra fiyatı var mı? Dahil midir? Peki. Bunu da duyun istedim. Şöyle gidiyorum. Bitmeyen kahvaltı reyonu yapmışlar. Diğer otel işletmelerine örnek olsun diye şunu bir çekeyim dedim de koyayım. Ben böyle bir güzellik görmedim. Yani şöyle bitmeyen bir kahvaltı menüsü var. Çayı da kahveyi de buradan istediğiniz kadar alıyorsunuz. Mekan da bu şekilde. Evet, yaklaşık iki yüz elli kilometre yol yaptık. Belki de fazladır herhalde. Van Gölü kıyısındayız. Arkamızda Van Gölü, güzel bir gün batımı var. Bu anı sizlerle de paylaşmak istedik. Keyifli bir yolculuktu. Van'a herhalde elli kilometre falan kalmıştır. Tam bakmadım ama kırk kilometre civarında.
kırk kilometre.
Varmak üzereyiz. Nasıl geçiyor yol?
Gayet keyifli.
Sen keyif alıyor musun?
Ben alıyorum tabii. Virajlı yollar, keyifli, asfaltlar güzel.
Bölgede coğrafya o kadar güzel ki, yol da çok güzel. Yola mı bakalım, yolun keyfini mi alalım, etrafımı izleyelim. Gerçekten insan şaşırıyor. Yani sadece göl değil. Şu anda mesela Erciş'ten beri Van Gölü kenarından geliyoruz.
Evet.
Göl manzarası artı dönüyorsun dağlardaki manzara da bir bambaşka gerçekten de.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani hakikaten çok etkileyici.
Coğrafya efsane.
Yol da çok güzel. Ee, çok çok kısa bir bölümde böyle dar virajlar vardı hatırlarsanız, o köy çıkışlarında böyle dar virajlar, pirketeler falan yaptık.
Asfalt kalitesi de güzel, fena değil. Evet, evet.
Onun dışında geniş, yat yatabildiğin kadar motoru yatır, ver gazı, yürü.
Yürü.
Evet.
<laughs> Dar virajları çok seviyorum mesela.
Evet.
İkinci, üçüncü viteste böyle vın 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 vın.
Evet, o da çok keyifli.
O da çok keyif keyif veriyor hakikaten.
Evet.
Güzel ya. Güzel yolculuk yani. Sevdim ben bunu.
Ben de ben de sevdim. Bu yol çok güzeldi. Şimdi bu akşam Van'da kalacağız. Doktor Fatih bizi bekliyor. Hani gün batmadan eğer Van'ın içine girebilirsek biraz Van'dan da görüntü koyalım istiyorum.
Şimdi bir de merak ettiğim bir şey var. Çok güzel, gerçekten keyifli geliyoruz. Koray abinin de motorunda maşallah var. Artı çok güzel yatıyor.
Artık.
Ön teker küçük, daha güzel yatıyor.
Tabii tabii.
Ben onun güzelliğini İran'la göreceğim. Şimdi Zeki Hoca aradı ya, çok güzel yollar var dedi.
Doğru.
Çok güzel endurolar yapacağız dedi. Şimdi motoru da Koray abi de orada bir imtihan edeceğiz.
Bakarız, fark etmez.
Ee, şeye kadar, Tebriz'e kadar, yani sınır kapısından Tebriz'e kadar biraz yol bozukmuş.
Yarı G S sayılır o. Sorun yok. Yarı.
Ee, çok hızlı gitmeyiz. Ben şey dedim, bizim G S'lerimiz var, Koray düşünsün kardeşim falan dedim.
<laughs>
Ya, altyapı aynı altyapı, fark etmez. Yarı G S bu da.
Evet evet.
Bence de katılıyorum.
Aynen.
Güzel olacak inşallah.
En azından boxer motoru var.
Güzel olacak.
Evet evet.
Tek bir şeyi yetiştiremedik. Aslında aklına geldi senin, uyardın da hatta İstanbul'da. Tur camı taktırmamız lazım. İlk defa bu kadar sineklerden vizörüm etkilendiğini fark ediyorum. Çünkü biz A D V'lerden alışmışız büyük cama.
Evet. Ya ben Touratech'e baktım. Touratech'in camı yeterli büyüklükte değil. Puig'deki cama baktım, o biraz fazla büyük geldi. Bunun orta kararını kim yapmış biliyor musun?
Artı.
Yok. <laughs> Orta kararını G P Composite yapmış.
Bir de var mı? Tamam, gittiğimiz zaman bakalım.
Evet, G P'de camımız var. Bir alır bakarız ama galiba füme var sadece. Tabii ben şeffaf almak istiyorum. Çünkü yolu çektiğim zaman e, görünmesi lazım.
Yaparlar ya.
Ben de şimdiye kadar hiç siyah füme kullanmadım. Hakikaten şeffafın şeyi, avantajı çok fazla.
Aynen.
Yolu görmek lazım.
Yolu görmek lazım. Bir de çekimde de önümde simsiyah bir şey oluyor. O hoş olmuyor. Yani eğer şeffaf varsa alırız artık döndüğümüz zaman. Koray dedi ki dönerken, İran'ı gezdikten sonra dönerken de de işte Güneydoğu Anadolu'dan gelelim. Yani Hakkari'den giriş yapalım. Hakkari'den sonra öyle işte Mardin, Urfa, Adana.
Mini, mini doğu turu, gurme turu falan.
Tabii tabii. Ee, gezebildiğimiz kadar geze geze gelelim.
Şimdi herkes herkes tuttuğu yerden çekiyor. Ben de yukarı doğru çekeyim, hadi Gürcü'den girelim de <laughs> Karadeniz'den
Fark etmez. Ben Kara
<laughs>
gelelim. <laughs> Bir de
Karadeniz'e de razıyım. Ben ona
O, o, da, o da çalışır, o da çalışır.
yukarıdan gelelim. <laughs>
Mustafa, çok kısa şey soracağım. bin iki yüz elli G S'ten geçtin, A D V'den geçtin, bin üç yüz G S'e. Aradaki farkı birazcık anlatır mısın? Nasıl hissettiriyor? Ne fark var?
Ya şimdi ben tabii ilk aldığımda daha bilmeden o heybeti aradım. Fakat heybeti şöyle bir kenara koyarsak makine dehşet hızlanıyor. Yani A D V ile top speed zorladığımın yirmi otuz kilometre üzerini daha zorlamadan gördüm yani şu anda. Ee, mükemmel seri bir makine.
Gerçekten öyle.
Anında hızlanıyor. Yani gaz tepkisi, tepkimesi çok mükemmel. Anında tepki veriyor. Bazen böyle hani manzaraya dalıyorum, kaçırıyorum sizi arkadan yetişeyim dediğinde anında. Anında hemen. Çok güzel yani.
Şu söylem vardı polis arkadaşlarla konuştuğumuz zaman, e, özellikle Yunuslardaki bin üç yüzlerle ilgili. Ya abi çok başka bir makine olmuş. Çok daha seri, çok daha iyi, e, viraj kabiliyeti bile artmış makinenin demişlerdi.
Evet.
Ben kullandıkça hak vermeye başladım.
Şimdi tropiler biraz daha dolu onlardakilere nazaran. Dolayısıyla e, çok çok daha fazlası var bence de. Güzel olmuş.
Kullandıkça, kullandıkça biz de öğreniyoruz, anlayacağız.
Güzel olmuş.
Anla, anladıkça insanlara aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, evet.
Ağzınıza sağlık. Hadi Van'a gidelim bakalım, kararmadan yetişebiliyor muyuz?
Teşekkür ederim. Aynen.
Hadi bakalım, gidelim.
Haydi. Evet sevgili arkadaşlar, İran kapısına geçeceğiz. Arkamızda görüyorsunuz gümrük sınır kapısındayız. Ee, bizim bayrak var. Şurada da İran bayrağı olacak. Ne yaşadık anlatayım. Motorlarımız şirket üzerinde olduğu için bizim gümrük sınır kapısında bizi bir tuttular. Yaklaşık bir, bir saat bekledik. Bilen birini bulmaya çalışıyorlar motorları kaydetmek için. Geçeceğiz Allah kısmet ederse. Daha kendi gümrüğümüzden çıkamadık. İran tarafını bilmiyorum ne olur ama yaklaşık bir saattir birinin kayıt yapmasını bekliyoruz. Bilen biri gelecek de kayıt yapacak. İran sınır gümrüğünde böyle bir problemle uğraşıyoruz. Kısaca bilgi verelim dedik. Evet, İran'dayız. Hoş geldiniz. Sonunda buluştuk. Biz otele yerleştik. Zeki abiler de yeni geldiler. Yavrum hoş geldin. Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Neredeyiz? Kazvin'deyiz. Kazvin'de Zeki abilerle buluştuk. Kameranın arkasında Şeyma var. Sevgili Zeki abim akşam saatlerinde bize eşlik etti. Kaçta geldiniz abi? dokuz gibi miydi?
on yok, on dokuz gibi.
on dokuz. on dokuz civarında aramıza katıldı.
İran saati.
Kazvin'den Tahran'a hareket edeceğiz. Onlar bir Alamut Kalesi'ni görecekler. Biz de direkt Tahran'a gidiyoruz. Tahran'ı gezmek istiyoruz. Alamut Kalesi'ni görmek istemenizin özel bir sebebi var mı Zeki abi?
Tarihi değiştirmiş bir yer. Mimari olarak çok zengin bir yer değil. Yani küçücük bir kale, dağ, kayanın dibinde. Gökdelen kadar bir kayanın üstünde gökdelen kadar bir kale. Ama hikaye değeri çok yüksek. Ben görmüştüm ama Şeyma e, görmek istedi, görmedi. Çalus yolundan vazgeçtik onu göreceğim diye.
İyi.
İyi ama
Çalış yolu da senin tabirinle Transfăgărășan Transalpina diyorsun.
gibi. Ama şu yakışıklılar bir an önce Tahran'a gitmek istiyor.
Ya şöyle, aslında ana planımız bizim Tahran'dı zaten. Çünkü Tahran'a buradan bir buçuk saatte falan ulaşıyoruz. Sonrasında Tahran'ı bugün gezip bitirelim. Yarın Kum üzerinden İsfahan'a doğru ilerleyelim istiyoruz. Dün, <laughs> dün şimdi Mustafa sis farlarıyla İran'da da meşhur oldu. Sadece Türkiye'de değil.
Hem Türkiye hem İran komple tan- tanınan bir insan. <laughs> Reklamlarımızla girdik diyorsun.
Bana bana böyle güzel sisler bağışladıkları için.
<laughs>
Yani ben tabii hiç farkında değilim. Yani hiç görmüyorum. Bende sis yok gibi geliyor bana. Oysa şu anda yüzde on kapasiteyle yanmasına rağmen İran'da meşhur olmuşum. Arkamızdan koşuyor İran. Yani en arkada geldiğim için önümde tabii Koray abi o bildiriyor bana nedir ne değildir diye. Ama ben memnunum yani, mutluyum sis farlarından.
İran'da yollarla ilgili mutlu olup olmadığınız herhangi bir durum var mı?
Çok bozuk. Yani hakikaten hoplaya zıplaya geliyoruz. Bu makinelerle, bu konforlu makinelerle bile zorlanıyoruz yani açıkçası. Ayrıca e, Mustafa'nın sis farlarıyla ilgili e, Zeki abinin tespitine katılıyorum. E, sis farına motor takmışlar. <laughs> Kaybetmiyoruz yani Mustafa'yı. Öyle bir imkan, <laughs> ihtimal yok yani.
Abi yollarda şoförlerin motora olan saygısından çok mutluyum. Ee, inanın bize hayatla mücadeleyi öğretti arkadaşlar.
Survivor.
<laughs>
Survivor oldu mu?
Evet.
Şimdi motorla e, motorla ilgili e, toplamda şimdi burada beş motoruz, on tane ayna var.
Survivor.
İran'ın toplamında on tane ayna yoktur.
İran'ın toplamı.
Ta, tabii
Top, tabii tabii.
Motorda ayna
İnanın.
motorlarda ayna yok abi.
yok.
Çok
Aynen.
Şimdi bakın
ilginç yani.
Aynasızlar.
beş tane kaskımız var. İran'ın toplamında beş tane kask yoktur. İnanın yani bunu espri yapmıyorum. Şahit olduk buna yani. Kaç gündür geziyoruz.
Tabii tabii doğru.
Asla kask yok. Kask hiç yok. Ama hani bin tane motorda belki bir tane tek ayna, o da iki ayna yok yani. Tek ayna bazen böyle gördüğümüz oldu yani.
Ayıp olmasın diye takmışlar.
Yollar böyle yani. Çok mutluyuz yani. <laughs> Özeliz burada.
Biz biz abi bir tek trafikten yani ben de tamam yolların bozuk olma ihtimalini zaten önceki e, izlediğim videolarda da görmüştüm ama trafik fecaat ya. İnanılmaz yoğun bir trafik var, bir de şerit diye bir şey yok yani. <laughs>
Daha dur, Hindistan'a gideceğiz.
Ha öyleli. <laughs> Eyvah eyvah. Bu gene iyi günlerin diyorsun. Bu arada gittiğimiz yer yani Tahran buradan da betermiş anladığım kadarıyla.
Trafik olarak.
Trafik olarak ve yoğunluk olarak.
Taksiyle gezelim abi lütfen, taksiyle gezelim.
Tahran bir metropol yani.
Tabii tabii çok büyük bir şehir yani. Tebriz'e gittik. Tebriz'de hani tarihi bir doku var mı diye baktık. Yok abi, orası finans şehri gerçekten. Bizim şeyimiz gibi, Kocaeli gibi Tebriz. Ee, Kazvin'e geldiğimizde ise hakikaten artık İran'a geldiğimizi hissediyoruz. Binaların yapıları, işte tarihi e, özellikle merkez konumundaki noktalar, işte Şiiler için bir tane hac pozisyonunda hac için gittikleri bir camideydik. Şehzade Hüseyin Camii diye geçiyor bizdeki tanımlamaya göre. İnanılmaz güzeldi. Çok güzel fotoğraflarımız var. Buraya o fotoğrafları koyalım. Çekildik. Zeki abilerle denk gelseydik beraber çektirecektik ama olmadı. Seni kıskandıracak güzel fotoğraflarımız var şekerim.
İnşallah daha çok kıskandırırsınız.
<laughs> Amin amin. Yarın Tahran, yani bugün öğleden sonra Tahran'dayız. Tahran'da bu gece kalıp ertesi gün istikamet İsfahan. Allah kısmet ederse. Sonra Persepolis üzerinden Şiraz yapacağız. Şiraz'dan hedef Bender Abbas. Gidebilir miyiz bilmiyorum. Tam da emin değilim ama bir de Güneydoğu Anadolu turu yapalım istiyoruz. Yani biz dön- geldiğimiz Van'dan geri dönmeyelim, Hakkari'den girelim. Hakkari üzerinden işte e, tabii tabii e, Mardin, Diyarbakır, Urfa, Adıyaman hepsini gezelim o kısmı.
Mardin.
Sonra Koray'ı Antalya'ya bırakır, oradan yukarıya İstanbul'a döneriz diye düşünüyoruz.
Tabii yani burada esas maksat İran'da hiç et yiyemedik. Biraz bizim <laughs>
Ay, orada da Abi yeme içme kültürüyle ilgili de konuşalım mı biraz ya gerçekten?
Sadece kebap.
Evet.
Abi kebap yani.
El kebap.
<laughs> Başka bir şey yok. Bir de alabalık vardı.
Sebze yok.
Dün akşam
Sebze yok.
Evet, dün ilk defa balık bulunca ben lütfen balık olsun dedim.
alabalık yediler.
Artık et, buraya kadar et doldum yani.
Haklısın.
Sebze diye bir şey yok ya. Sebze bulamadık abi.
Yok.
<laughs>
E, tamamen kültür et. Zeka biz etten başka bir şey yiyemeyeceğiz bak bu nedir?
Bu, e, güneyi merak ediyorum nasıl buraları böyleyse yani.
Ha, daha da yoğun olabilir.
E, balığı bu kadar seveceğimi hiç düşünmezdim. Ben de Mustafa gibi düşünüyorum.
Evet.
Yeme içme kültürü de böyle. Yani genelde et üzerine ve kebap ağırlıklı cereyan ediyor. Ee, onun haricinde işte yollardaki genel seyahatimizden hepimiz aslında mutluyuz. Çok ilginç, çok güzel bir ülke.
Güzel. Keyif.
Ee, keyif alıyoruz. Tempomuz da fena değil. Böyle buraya kadar biraz aksiyonlu geldik.
Tabii tabii.
Bundan sonra biraz daha sakin ve göre göre gideriz. Çünkü artık İran'a girdik.
Halkın olsun, pol- polislerin olsun ilgisi çok güzel, bizi mutlu ediyor.
Hakikaten el sallıyorlar.
Evet, yani e, kar, karşı şeritten gördü bir polis arkadaş.
Temas çok güzel. Rahatsız olacağımız hiçbir şey yaşamadık. Aynen el sallıyorlar.
Oradan bize mutluluğunu ifade etti. Yani motorlar da ilgi çekiyor. Bu ilgi sanırım motorlara ama bize değil yani.
Ben kesin abi.
<laughs>
<laughs>
Bir de senin gözlüğüne o.
Aa, teşekkür ederim hocam.
<laughs>
<laughs>
Evet, bizden bu kadar abi. Ee, burada buluşmuş olduk e, Zeki abilerle Kazvin'de. Güzel denk geldik. Şimdi buradan da Tahran'a, Tahran'dan da onları Afganistan'a uğurlayacağız. Yarın akşam beraberiz Allah kısmet. Ya bu akşam beraberiz Allah kısmet ederse. Yarın sabah onlar Afganistan tarafına yola çıkacaklar. Biz de kendi rotamıza devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Ee, Tahran'dan tekrar devam ederiz video içerikleri göndermeye. Görüşmek üzere. Şimdi evet şeyi konuşalım mı?
Abartma.
Amerika'nın e, dünya üzerindeki ekonomiyi nasıl çökerttiğini konuşalım hakikaten. Şimdi adam bir tane şu kağıt parası, Amerika'nın bu yüz dolarından üç tane verince bunu veriyorlar abi.
yüz birime elli dokuz milyon birim mi aldık?
elli dokuz milyon yani.
Ha.
Evet, elli dokuz milyon birim.
beş nokta dokuz milyon.
Yani biri yüz birim, biri elli dokuz milyon birim bazında baktığımızda.
Ve abi rezalet ya.
Şimdi abi şunu taşımak mı
Ben <laughs> söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum.
T L'den berbat.
kolay?
<laughs> Herhalde canım.
Bunu taşımak mı kolay? Ama bunu harcaması daha keyifli bence.
Zeki abi sen böyle politik anlamdaki mevzulara çok güzel yorumlar yaparsın. Yorumunu rica ediyorum ya.
Amerika bizi dinliyor mangal yaparken.
<laughs> Tabii abi, hem de nasıl.
Buradaki en güzel yorum şu abi, insanı mutlu ediyor çok para ya.
Ya kağıt
Değil mi?
<laughs> Çok para abi, mutlu
işte abi.
Şöyle
Bir tane
ediyor
bank
veriyorum beş nokta dokuz alıyorum.
ya.
Ne güzel.
banknot galiba e, bu şey Amerika'nın keşfiyle bulunuyor. Yani kuyumcular kağıt yazıyorlar denizcilere. Öyle biliyorum. Banknotun icadı. Banknotun icadını yapan adam tarihi değiştiren adam yani.
İngilizler.
Yani e, deniz kuyumculuğu bildiğimiz kadarıyla Museviler yapıyor kıta Avrupa'sında, para işlerine uğraşıyor.
Kimse artık. Tabii tabii.
Denizciler de artık Portekiz, İspanyol, İngiliz denizciler de getirdikleri altınları kuyumcuya bırakıyorlar. Bir notlu kağıt alıyor.
Banknot.
Banknot, bankanın notu yani.
Ha, banknot.
Bu. Bankanın notu. Bu kadarcık altın bende var anlamında, bende duruyor anlamında.
Hmm.
E, varsa gerçekten dünyada bunun karşılığında bir değer, hizmet üretilmiş mi bilmiyorum ama şu evet.
Bizde de şey Biz de aynıyız abi.
Biz, biz, biz de biz de benzeriz yani.
Biz de benzeriz. Bizde o değil de bu yani.
Rezalete bak Ha, aynen aynen.
Bizde de bu yani.
Aynen öyle.
Bu yani.
Doğru söylüyor yani.
Bizde de aynı yani.
Allah yardımcımız olsun. üç yüz dolar verip on yedi nokta dokuz, on yedi nokta sekiz mi?
Milyon para.
on milyon para aldık. Hepsi de burada işte.
Zenginiz artık abi. Kim tutar bizi? Harca harca bitmez abi. <laughs>
Gezi uzatalım. <laughs> Gezi uzatalım.
Bir de şöyle bir şey var. Bank, bank, İranlı banknot kullanmıyor ki. Geliyor dijital kart var.
Tabii tabii.
Kimse bank, biz banknot
Biz, bize de sordular. Kartınız varsa oraya yatıralım.
Nakit para bulamıyorlar artık.
Adamlar taşımıyor.
Yani,
Yani benzin istasyonlarında bakıyor, kimsede nakit yok abi. Herkes şey elden ödüyor. Kuyumcu da
Benzin bedava bu arada.
Önce önce problemi söyleyin siz, ondan sonra ben şey yapayım.
dövizci abi de geldi yani.
Problem yok.
Tamam, okey abi. Evet, İran'da motosikletleri bir göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yalnız inanılmaz. O kadar fazla var ki Tahran'da. Diğer şehirlerde bu kadar görmedik. Ama Tahran yıkılıyor. Şöyle göstereyim. Zaten motosiklet park yeri diye park etmişler. Yani trafikte yüzlerce motor var böyle aynı anda etrafınızda görüyorsunuz. Çok enteresan olmuş. Tahran'dayız. İran'ın İsrail'i vurduğu gece Tahran'da olmak gibi bir gaflete düştük. Burada büyük kutlamalar var. Bombayı bombalamayı kutluyorlar, evet. Gördüğünüz gibi bütün araçlarda, insanlar yollarda. Tahran'dan bildiriyoruz. Bir motor turuna çıkmıştık ve motor turu sonucu bu gece Tahran'da kalacaktık. Yarın İsfahan Şiraz'a gidecektik ama dönmeye karar verdik. Bu bombalama hepimizi çok tedirgin etti. Mutlaka bir cevabı olacaktır diye endişeleniyoruz ve o cevap olduğunda burada olmamak lazım diye düşünerek yarın sabah geriye döneceğiz. Tahran şu anda bu şekilde. Araçlar yollarda, havai fişekler atılıyor, bir sürü kutlamalar var. Herkes bayrakları arabalarına asmış, araçlarına asmış. Kornalar, kutlamalar. Ortalık yıkılıyor yani. Neyse biz bir an önce dönelim. Allah yardımcımız olsun. Enteresan bir akşam oldu Tahran'da. Neden diyeceksiniz? Çünkü İran İsrail'i vurdu. Biz de geziyi sonlandırıp dönme kararı aldık. Çünkü bunun bir karşı cevabı olacaktır diye düşünüyoruz. Hep beraberiz. Burada Zeki abi, Şeyma Hocam, Koray var, Mustafa var, ben varım. Aslında normal şartlarda buradan İsfahan'a, oradan Persepolis ve Şiraz yapıp Bender Abbas'a inmeyi düşünüyorduk. Sonra da Hakkari'ye doğru, yukarıya doğru yola çıkacaktık. Ama ve lakin bugünkü gelişme bizim için çok tehlikeli. Tabii İran'ın da kalbindeyiz. Ee, burada kutlamalar var açıkça söylemek gerekirse. Arabalar, kornalar çalıyor, kutlamalar yapılıyor falan. Biraz ortam şenlikli ama bu saldırının mutlaka bir cevabı olabilir. Biz umarım hızlıca döneriz. Yarın sabah erkenden Hakkari'ye doğru yola çıkacağız. Bu videoyu da kayıt olsun diye aldık. Söylemek istediğiniz şeyler var mı Zeki abi?
Selam herkese. Lütfen su, cihan da su.
<laughs> Barış.
Dünya barışı.
Biz Zeki abiyi de ikna edip götürmeye çalışıyoruz ama Zeki abi Afganistan'a doğru süreceğim diye ısrarcı. Bakalım şu an doğru söylüyor.
Dünyanın en güvenli ülkesi şu an.
Biz de en güvenli şehrimiz Hakkari'ye doğru gidiyoruz. <laughs> Yani söyleyecek çok bir şey yok. Ee, Şeyma'cığım sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ama bulunduğumuz yer çok güzel. İnsanlar da çok sakin. Bazen de şey diyorum yani, Beyoğlu'nda çalıştık, Beyoğlu'nda bombalar patladı. İşte Ankara'daydık, Ankara'da bombalar patladı. Hep bunlar bir iki sokak ötemizde de oldu. Bunları da düşünmeden edemiyorum. Çok fazla şey aklımdan geçiyor.
Tedirgin olmakta da haksız değiliz bence. E, çünkü gerçekten çok büyük bir savaş başlıyor gördüğüm kadarıyla. Hani doğru analiz etmek lazım. Allah yardımcımız olsun. Koray, senin bir görüşün var mı şekerim?
Dönersem vallahi kurban keseceğim. Vallahi kurban keseceğim.
<laughs> Net, netsin bu konuda.
Namaza başlayacağım.
<laughs> Vay arkadaş.
Allah Allah. Bağsız bedeviyim.
Allah korusun.
Neydi o köpeklerden kaçan motorcu vardı ya.
Mustafa, Mustafa sen bir iki kelime söyle.
Valla e, Tahran'a geldik. Bizdeki de ne şanssa hakikaten de geldiğimiz akşam savaş başladı, füzeler patladı.
Bağımsız bedeviyiz ya.
Nasip bu kadarmış. Dönme kararı aldık. İnşallah hayırlısıyla yarın sabah erkenden kalkıp kutsal yurdumuza dönüş yoluna gireceğiz inşallah. dokuz yüz kilometre yolumuz var. Bir nefeste döneriz Allah izin verirse.
Amin. Şimdi Zeki abiye döneceğim. Zeki abi çünkü devam etme kararı aldı ve biz bu karardan onu çok vazgeçiremiyoruz şu anda. İkna edemedik. Şimdi Zeki abi diyor ki ben diyor Afganistan'a doğru devam edeceğim diyor.
Ülke
Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
yani buradan doğusunun batıdan daha güvenli olduğunu düşünüyorum ve güvenli ülke Afganistan'a doğru gideyim dedim.
Kararına saygılıyız ama ben bizimle dönmen gerektiğini düşünüyorum.
Yani Şeyma Hoca dönse iyi olur. O dönsün. Yarın uçak bileti bakalım. Motorunu buraya güvenli bir yere koyarız. Uygun bir zamanda gelir alırız. Uçak bileti bakalım, o gitsin, ben devam edeceğim.
Dışarıda az önce korna seslerini siz de duymuşsunuzdur. Gerçekten hepimiz tedirginiz. Bakalım neler olacak ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Biz gezimizi sonlandırdık, geri dönüyoruz. Herkese iyi günler dileriz. İnşallah ülkemize ulaşırız sağ salim. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Arkadaşlar herkese selamlar. Dün gece olaylardan sonra yola çıktık. Bütün gece sürdük diyeyim. Sabah saatlerinde yaklaşmıştık. Şimdi saat on ikiye geliyor. Esendere, Hakkari'de giriş yaptık. Yüksekova'ya doğru geçiyoruz. İran turunu erken sonlandırmak zorunda kaldık. Motorlarımız burada, arkadaşlarımız burada. Şeyma Hanım'ı da aldık getirdik. Zeki abi orada. Oradan Afganistan'a devam edecek. Durum budur. Bilgi vereyim dedim. Bundan sonrasında artık Güneydoğu Anadolu turu yaparız. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.